Arkadaşlar hepinize selam. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Biz de iyiyiz, hem de bomba gibiyiz. Çünkü neden? Neden bomba gibiyiz Berat?
Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni çok seviyorum. Arkadaşlar babaannesi Berat'a ne yapmış biliyor musunuz? Göstereyim mi Berat arkadaşlara?
Göster. Palyaço.
Sürpriz!
Palyaço.
Arkadaşlar babaannesi Berat'a evet çok güzel palyaço yapmış. Biz şimdi bu palyaçoyla ne yapacağız biliyor musunuz? Berat ben evet saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağım.
Kim saysın ilk önce arkadaşlar? Palyaço mu saysın, Berat mı saysın?
Ben sayacağım.
Berat saysın diyenler like atsın. Palyaço saysın diyenler de like atsın. Arkadaşlar Berat sayıyor o zaman. Berat şimdi bak sayıyorsun, 20'ye kadar sayacaksın. Ben de palyaço saklanacağız, tamam mı?
Tamam.
Hadi say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5.
Arkadaşlar hazır mısınız? Palyaçoyla birlikte saklanmaya gidiyoruz. Acaba nereye saklansak? Buğra abimiz de yok. Buğra abimizin odasında mı saklansak, dolabına mı saklansak? Kapının arkasına saklanalım. Arkadaşlar gürültü yapmayın, Berat geliyor. Allah, Berat geliyor, geliyor, geliyor. Berat geliyor. Bakalım. Berat bizi bulamayacak. Anam Berat buldu. Koş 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 palyaço koş koş koş. Berat'ı sobeleyeceğiz.
Sobe, sobe, sobe.
Allah, Berat sobeledi.
Siz sobelendiniz.
Şimdi
Siz sayıyorsunuz.
tamam, benle palyaço sayıyoruz o zaman. Sen git saklan ama bak sana bir şey diyeyim mi? Saklandığın...
Baba, 30'a kadar say, tamam mı?
Hı. Tamam, sen de saklandığın yerden gürültü yapma, biz seni bulalım, tamam mı? Hadi bakalım. Say bakayım palyaço. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmayan ebe. Arkadaşlar hazır mısınız? Berat'ı gidip bulacağız şimdi palyaçoyla birlikte. Berat neredesin? Berat neredesin? Ha ha ha. Seni bulacağız. Acaba Berat bu odada mı? Acaba Berat burada mı? Burada değil. Şu dolabın içinde olabilir mi? Hop, Berat burada mısın? Aa, orada şey var, örümcek adam. Berat neredesin? Seni bulacağız. Aa, buldum, kapının arkasında. Berat buradasın. Aa, oklava buradaymış. Oklavayı buraya koymuş gitmiş. Berat neredesin? Masanın altındasın. Aa yok burada. Aa, burada Buğra abinin çantası var. Tamam buldum, tahtanın arkasındasın. Aa, burada da değil ya. Hakikaten Berat nerede? Dur ben bir banyoya bakıp geleyim. Berat banyoda mısın? Berat. Yok, banyoda da değil. Buradan bir gülme sesi geldi sanki. Berat dolabın içindesin. Berat ödüm koptu. Ne yapıyorsun? Gel buraya, ben sobeleyeceğim. Gel gel gel. Gel buraya. Gel.
Sobe, sobe, sobe.
Allah ya.
Sobe. Sen sayıyorsun yine.
O zaman şimdi şöyle yapalım. Ben sayayım. Sen de palyaço gidip saklanın, olur mu?
Oy oy.
Hadi bakalım, al palyaçoyu. Kaça kadar sayayım Berat?
30'a.
30'a kadar, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklanmaya nebe. Acaba Berat'la palyaço nereye gitti? Arkadaşlar bulacağım ben şimdi onları. Bu odadalar mı? Yok, burada değiller.
Bu odadalar mı? Burada da değiller. Yok yok, bu odadalar. Bu dolabın içindeler mi? Ana buldum valla. Ne çabuk buldum. Gel buraya, ben sobeleyeceğim. Bak ya.
Sobe, sobe, sobe.
Allah'ım ya Rabbim.
Yes, sen sobe, sayacağım.
Berat sobeledi. Kim sayacak şimdi?
Ha, sen sayacaksın.
Yine mi ben sayıyorum?
Evet.
Kaça kadar sayacağım?
29'a kadar.
29'a kadar. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Nereye saklandılar acaba? Gene bu dolabın içine mi girdiler? Aa yok, dolabın kapağı açıkmış. Kapının arkasına saklandılar, ben biliyorum. Gelin bakın buraya. Aa burada da değiller ya. Yatağın yanındalar. Buldum. Aa yine Buğra abinin çantası. Yatağın bu yanındalar mı? Yok, burada da değiller. Buldum. Sürpriz. Berat gel buraya. Palyaçoyu unuttun. <laughs> Palyaçoyu unuttum. Palyaçoyu. Ben geliyorum palyaçoyla birlikte. <laughs> Vallahi Berat sobeledi ya.
Sobe, sobe, sobe.
Ay yorulduk mu?
Şimdi ben sayacağım. Hadi.
Sen mi sayıyorsun?
Evet.
Tamam. Arkadaşlar şimdi Berat sayıyor. Benle de palyaço saklanacağız.
Ben de 30'a kadar, tamam mı?
Öyle bir yere saklanacağım ki beni hayatta bulamayacağım Berat.
Vuruyorum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Nerede saklandığını iyi biliyorum.
Tamam.
Çünkü cebimde şey var.
He. Hadi bakalım. Say bakalım.
Kayıt var.
Say hadi 30'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe.
Allah! Ne çabuk gördün ya. Bu tarafa bakmasaydım Berat. Aa, kim sayıyor? O zaman benle palyaço sayarım, sen sakla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Acaba Berat nerede? Acaba nereye saklandı gene? Hangi dolaba girdi? İlk önce Buğra abinin dolabına bakacağım. Dolap açıkmış burada ya. Berat burada değil. Şu dolabı kapatalım. Hop. Hadi bakın palyaço, kapat bakayım. Aferin sana. Hoppa. Berat buralarda mı? Dolabın kapağı oynadı. Berat seni yakaladım, gel buraya. Gel buraya Berat, yakaladım seni. Gel buraya.
Sobe, sobe, sobe.
<laughs> Ay çok yoruldum Berat. Palyaço da çok yoruldu. Ben de çok yoruldum.
Tamam, şimdi bak baba. Sen sayıyorsun, tamam mı?
Heh. Son kez, tamam mı?
Evet, bu son kez bu sefer öyle bir yere saklanacağım ki beni hayatta bulamayacak.
Şimdi o zaman al palyaçoyla birlikte saklan.
Yok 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 yok.
Yine mi biz sayıyoruz?
Evet siz.
Tamam. Palyaço yine biz sayıyoruz ya. Şansına küs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan Berat ebe. Arkadaşlar acaba Berat nerede? Ya bu odadadır. Odada değilmiş. Ya da bu odadadır. Bu odada da değil. Öyle bir yere saklanacağım ki beni bulamayacaksınız dedi ya. Gitti gene Buğra'nın dolabına girdi değil mi? Açalım bakayım dolabı. Berat burada mısın? Yok. Berat burada mısın? Aa burada da değil. Aa buldum galiba. Berat burada mısın? Berat. <laughs> Berat burada mısın? <laughs> Nasıl buldum ama?
Kim az önce yakalayacağım?
Ben yakalayacağım ben. Ben sobeleyeceğim seni ben. Allah'ım ya Rabbim ya. Ay biraz su içelim Berat. Çok yorulduk çok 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 çok. Orada uzansın biraz. Berat ben çok yoruldum. Sen yoruldun mu? He?
Ben uyumadım.
Yorulmadın mı? O zaman biraz suyunu iç bence. Ben biraz dinleneyim. Palyaço da biraz dinlensin. Ondan sonra saklambacımıza devam edelim, olur mu?